Merhaba arkadaşlar, Güzel'de 3 tane gizlenmiş çimen kıyafeti göstereceğiz. Ama üçüncüsü çok çok güzel ve çok gizemli. Bugün like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın video geçmeden. Hadi geçelim. Arkadaşlar, üçüncü çimen kıyafetleri almak için söylüyorum, bomba gerekiyor. Çünkü havaya uçacağız. Göstereceğim zaten. Birinci çimen kıyafeti burada. Yani şu eğitim yerinden bu demirlikler var ya, buradan geliyorsunuz, buradan çıkma yeri var ya üstte doğru. Burada saman var. Bunun içinde içe doğru gidiyorsunuz, çimen kıyafeti var. Arkadaşlar bilmeyeniniz için şu mavi yerde de bomba var içinde. Hatta inanmıyorsunuz, şöyle göstereyim. Bunun içinde de artık bomba var. Bakın. Bir dakika, 15 olsun bomba. Şöyle tamam. Yani o uçmak lazım. Yani yapamam diye ben bu kadar 15 tane şimdi bomba aldım yani yanıma. Çünkü oradan birazcık zor yani uçarak oraya gitmek. O yüzden arkadaşlar dediğim gibi like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bir de bir şey daha göstereceğim. Buradan çıkıyorsunuz. Burada boşuna zaman kaybediyorsunuz. Buradan çıktığınızda birazcık daha şöyle yana doğru yaptınız. Tırmandığınızda direkt zaten buraya tırmanıyorsunuz. Yani 2 saat şuna hani şuna gitmek lazım değil. Bir dakika, şuna gitmek lazım değil. Şuna gitmek lazım değil. Şu kırmızı nokta olan yere. O yüzden şuradan da bomba alalım. Şöyle tırmanalım. Tamam. Üstte bir de tavuk var. Yani birazcık değişik. Evet, bakın. Evet, ikinci çimen kıyafeti de burada. Bu da birazcık koyu beyaza benziyor. Şimdi buradan uçacağız. Şu yere. Şu yere doğru uçacağız. Bakın şu yere. Oraya doğru uçacağız işte. Bekleyin, şöyle atalım da. Şöyle. Evet, tamam. Tamam. Attık. Eğlek. Tamam. Koş koş koş. Evet, burada atayım ben şöyle. Şöyle. Arkadaşlar bir dakika, bir taktiğim var. Oraya evin üstüne uçmak için. Buradan işte evin üstüne uçmaya çalışıyorsunuz. Böyle bir taktik var benim.
Çok birazcık geç oldu. Bir dakika bir daha. Ya da şöyle yapalım. Direkt burada patlatalım. Üstüne çıkarız. Arkadaşlar ana sesi kıstım. O yüzden. Aha tamam oldu. Ve gördünüz zaten. Burada arkadaşlar buradan buraya çıkıyorsunuz. Ve buyurun size beyaz kıyafet. Yani çimen kıyafet. Bakın üstünde yazıyor. Avcı kumanda kar. Avcı kumanda kar yazıyor. Arkadaşlar şimdi yeni öğrendim. Artık almak için şöyle yapacağım ben de. Şöyle bomba alın bir tane. Şöyle at, şöyle atın. Şöyle birazcık bombanın önünde durun. Şu arkanızda dursun. Uçun böyle. Oy çok uçtuk. O zaman arkadaşlar gelin bu arkaya. Burada şöyle yapın. Burada şöyle yapın. Atın şuraya. Şurada şöyle bekleyin. Şöyle birazcık daha öne doğru. Uçun. Yok olmuyor. Bir daha deneyelim. O zaman şöyle deneye deneye yapın işte. Şöyle ata ata bakın şimdi. Bak. Şöyle atın. Koşun. Bam. Olmadı. Bir daha. Hop ananın ebenin tebeğine geldik. Şurada patlatalım. Hop. Yok yok burada değil. Burada değil. Burada olmaz. Şurada. Evet, dur. Dur bomba. Burada deneyelim. Yok. Aha buldum. Geliyorsunuz arkadaşlar buraya. Gelin buraya. Gelin. Birazcık daha buraya gelin. Gel gel gel. Şuraya atın. Şu anda durun. Evet. Şöyle durun. Hoppa. Gördünüz. Bir daha gösteriyorum. Ve hatta şu bombaları atayım. Bir tane kalsın. Şu bombalarla da uçalım abi. Hoppa. Anam. Bir tane de şuradan şuraya uçalım. Geldik. Ana. Geri geldim la. Neyse ben o taktiği kullanmayacağım. Oradaki bir tane bombam o kaldı çünkü.
Evet, geliyoruz buraya arkadaşlar. Burada şöyle bombayı atıyoruz ve önünde duruyoruz. Yani arkasında şöyle duracak arkamızda. Uçuyoruz. Bom. Arkadaşlar bu sefer eve atlatmadı. Direkt çimen kağıtın yanına atlattı. Şöyle. Aa, böyle böyle ışınlatabilirim ben bunları. Böyle böyle. Mesela şurada olsun. Gel bakayım sen buraya. Gel. Gel. Ben bunu böyle götürürüm. Vallahi götürürüm. Ha, aşağı inmiyor mu? Peki orada kalıyor mu? Yok. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Zil tuş bildirimlerini yorum atmayı unutmayın. Tıklamayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ve başka diyeceğim yok. Bye. Bye. Bye bye.